Kalp rahatsızlığı nedeniyle hastaneye kaldırılan ve ameliyat sonrası yoğun bakımda tedavisi süren T B M M Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'e destek mesajları hastane karşısına asılan pankartlarla iletildi. Üzerlerinde Diren Sırrı Abi, Türkiye'nin sana ihtiyacı var ve Diren Ha Baboş, Adıyaman halkı seninle yazılı pankartlar dikkat çekti. Hastane önünde basın mensuplarının bekleyişi sürüyor. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Çekilecek. Acil var tabii. Var.
İlk önce telefonları kapanıyor. Onlar derste. Yani daha eğitimdeler. Öyle değil.